Merhaba arkadaşlar, bugün kafa topu oynayacağız. Oyun başlatılıyor diyor. Hayır. Ne ne. Bir de elmasım var. Bunları boş verin. Neymiş? Şimdi elbise kızı. Aslı bakabiliriz. Ne bekliyor burada? Öldürdü adamı. Hmm. Ya bu ya bu hangisi? Hmm, yenildin. Tamam, aldın onların hepsini. Onların hepsini aldım. Tamam yani. Neyse geç. Geç. Geçtik. Klon toplar kazandık. Şu klon kalıcı almak çok isterdim. Hmm. Mega paket. Ücretsiz paket açalım. Hadi oradan abicim, onu da alabilirsen senin ben. He tamam, onu aldın, onu aldınız. Tamam. Onu nasıl alacaksınız? Oo, iyi, mantıklı. Şu şöyle. Hı. Aldın tekte. Aferin. Arkadaşlar sabah biraz hastaydım. Sesim öyle geliyorsa özür dilerim. Heh. Hadi ya, güzel bir şey gelse. Genişlemeyi açtık mı şimdi? Açtık. Seni açmak çok istiyordum. Neyse. Bunu açamıyoruz muyuz ya? Açtık, tamam. Hı. Yeteneklere bakalım. Bakalım. Bu nasılmış? Çok saçma bir neyse. Formadan ben bunu yanlışlıkla açtım.
Yani kafalık, gözlük. Şunu açacağım ben şu anda. Neyse boş ver. Güçler. Tamam. Bir saniye, iki saniye yaptık bunu. Bir dakika ya, güçler diyelim. İki saniye. Hmm. Abicim yani öyle bir oyun çok saçma. Huu. Arkadaşlar baya güzel bir şeymiş. P U B G'yi bilenler varsa bunu oynar herhalde, değil mi? Neyse biz çıkalım bundan. Hayır gitsin. Büyük kafa. Ödülü al. Seç. Bunu yerine bunu açtık ya biz. Seç. Bunu yerine. Görünmez top. <laughs> Hediyemiz yok. Hmm. Bir elması hiçbir halt alamıyorum. Ney? Topla. Topla. Topla.
Günaydın.